Sizlerle beraber Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber amacımız, yani videomuzun konsepti, yani grubumuzdaki en yüksek kupalı kişiye bakalım. Bir gün önce girmiş bin altı yüz beş yüz üç kupa, biz içe biz işe ey, konuşamadım işte, biz on altı bin beş yüz yirmi dört kupayız. Bugün birinci olacağız. Kupa kasacağız arkadaşlar. Kulübümüzdeki birinci kişi olarak en kupalı kişi olacağız. Ne oluyor bu? Neyse, oyun, oyunumuza devam edelim. Karşı takımda bir falan var. Öldürebiliriz sanırım. Yenebiliriz. Allah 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 Allah. Allah, Bibi geldi. Ee, şu anda çok konuşamıyorum. Birazcık dikkatli olmaya çalışıyorum. Yenilmemek için. Gol! İlk golümüzü attık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gol yedik. Videoyu durdurmuşum yanlışlıkla. Hop. Yes. Hadi. Gol mü? Ne oldu? Gol! Maçımızı kazandık. Oh yeah. Ve arkadaşlar şu anda hedefimiz tamamlandı. Hemen kulübümüze bakalım ve en yüksek kupalı kişi biziz. Ama en yüksek güç seviyesi şey değil, biz değiliz. Olsun. Bir şey olmaz. Ya bunu korumak için birazcık daha kupamızı ilerletelim diyorum. Oyuna girebilir. Yani altı kupa kasabilir direkt. O yüzden kupa kasacağız zaten bu video. Bayağı bir umarım kasabiliriz. Hmm. Evet tamam. Allah, Frank geldi. Ya bu çok şey ya. Bunu nasıl öldüreceğiz biz ya? Hayır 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 hayır. Ya hayır ya. Gol yedik. Hadi al. Topu alacağım. Koş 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 koş. Gol! İşte bu. Golümüzü attık hocam. Gerisini siz düşünün. Hop. Atladık üstüne. Oğlum öleceğim. Neyse, dikkatleri kendi üstüme çektim. Öldürürsün be. Öldür. Öldürsene oğlum. Onu da öldüremezsen yani git takımdan yani Gus. Git yani git, ben anlamadım yani. Sen niye varsın o zaman bu takımda? Allah bismillah. Alalım şuradan canımızı. Alın siz kanka. Dandiri dandiri oh yeah. Birazcık canlarını azalttım en azından. Bazıları öldü ba bazıları. Ayşeli orayı açtı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tam toparlayabiliriz. bir bir.
Ne kadar zor olabilir ki yani. Alt tarafı kupa kasıyoruz. Ya oğlum. Haydi. Ultine. Öl oğlum. Ya hayır ya. Öf. Arkadaşlar şu anda şey aldım, bunun ismi neydi? Ee, Rosa aldım. Hemen basalım. Al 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 al. Oğlum ben buna nasıl ölebilirim? Resmen ölüyordum ya. Ehe. Aa, gol yemedi. Yes. Gol be, işte bu, işte bu. Bu arada alt taraftan abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Apo, kaç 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 kaç. Hayır. Hayır. Ana ulti harcadı bizi. Anlamadım. Beni mi öldürmek istiyorsun? Aga bu nasıl bir şey oğlum? Geçilmeyecek. Postane kapısı gibiler. Aga bu nasıl bir şey? Hmm. Öl oğlum öl. Yes. Etrafta çalı kalmadı adam ne kadar ulti bastıysa ya. Thank you. Gol işte bu. Frank'in kendi kapısını açması çok komik oldu. Neyse hemen ikinci maçımıza girelim. Tekrar oynaya diyelim. Ha, Bibi geri geldi. Diğer iki tur Bibi ile oynayabilirim bu arada. Güzel bir fikir. Crow'la kasmıştım ama neyse. King Leon. Leon kral diyor. Bence Rosa kral. Hemen direkt aksesuarımızı bastık. Al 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 al. Ne? Mortis'te can yenilemesi gibi bir şey mi var ya? Yani nedense hep vurunca sanki canım gidiyormuş da onun canı doluyormuş gibi oluyor. Aa, ölsene. La ulan bana niye şey atıyorsun? Ne diyorsun oğlum? Al. Power power. Power yirmi saat sürüyor maşallah. Hı. Hadi be oğlum. Hadi be. Hadi be oğlum.
Aga bu nasıl bir şeydir ya? Kapının eşiğine kadar geldiler. İki saattir. Var ya, şu Crow çok sinir edici. Lan ular yeter yeter. Hangi birinizi öldüreceğim ben ya? Ya, ya aga nasıl gol atıyor bu ya? Ya boşa da ya Crow bir yürü git. En güçlü karakter misin? Uy, ti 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 ti. Helal olsun. Ti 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 ti. Aa! Oğlum o internet kasıyor. İnternet tutuyor. Hadi oğlum otuz. Ya birebiriz ya. Aga sürekli birisi topu tutup ya internet Allah aşkına duraksama. Ya oğlum hadi. Of, hayır. Hadi oğlum hadi. Ee, vuramıyorum ki adamlara, ben ne yapayım? Gol! Yanlışlıkla gol attım o ye. İşte bu o ya. Şu anda bir bir seçeceğim. Evet kırk dokuz olduk. Hem bir altı yüz olalım. Öyle videoyu bırakır mıyız? Ne yaparız? Bakarız. Hem bunu acaba seçsem mi? Hmm. iki bini almayacağım. <laughs> Neden alayım? Bu arada diğer videomuz, yani diğer videonun konseptini pek bilmiyorum ama sanırım karakterlerimi şu bronzdan, yani bronz yapacağım. Bronz bir hepsini. Tatlı olmasınlar. Hem elmas geliyor. Elmas kasarız. Hop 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 hop. Oğlum ne oluyor? Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Bildiğin gol yedik şu anda. Ben ne anladım? Ben ne anladım ya? Aga oğlum. Ana. Yeter. Oğlum bir sen öl bari ya. Seni bile öldüremiyorum ya. Arkadaşlar. Hop hop. Aa! Etkisiz. Gol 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 gol. Adamsın. Adamsın Emre. Hayat kurtarıcı. Oo.
Lan! Lan ne oluyor? Hayır, hayır, hayır. Oh. Emz var ya, o kadar güzel oynuyorsun ki. Ha, hadi. Hadi. Hadi oğlum, ikide bir can basıyor bu. Uy. Oğlum ben bu kadar iyi, iyi bir Emz oyuncusu görmedim ha. Hayra olabilir, belki de en iyi oyuncu odur. Benim yarasalarım nerede? Ben ölünce onlar niye gidiyor? Hadi eyvallah, gol yedik yine. Öf. Evet arkadaşlar, şu anda şey aldım. Levri ve Lori gibi bir şey. İsmi pek de hatırlamıyorum. Karşı takımda da var. Artık beleş dağıtıldı. Devlet dağıttı sağ olsun. Supercell devleti. Oğlum. Ya Brock. Ne çalıyorsun? Ehe, öldürdüm. İşte bu ya, işte bu. İşte bu kadar. Kupa kasacağız yani. Abartıyorsunuz. Videomuzu çekip çıkacağız. Hop hop. Yes. Hadi git diğerini de öldür. Orada arkadaşımı son anda kurtardım. Ay, durdurmak zorunda kaldım. Öl ulan. Gelme Ti. Tik ediyorsun insanı be Ti. Ben tekrardan girdim. Bir şey olmaz. Hop. Hemen bu kutuyu da alalım. Kutu kırıl. Kutu kırıl. Tamam be, sonunda. Allah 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 Allah. Allah, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Sataşalım diye ölmek ya. Neyse. Gel buraya. Hop. Hop gel lan. Lan öl. Al işte ona gitti ya yükün, al. Çok mu beğendin ya? Yükün tatlı mıydı bari? Neden bana gelmiyorsun ya? Neden? Neden? Duygularım. Hadi oğlum birisi ölsün artık. Dört takım ne ya? Öf. Beş takım falan kalıyor bazenleri. O kadar gıcık ediyor ki. Ya oğlum yeter artık, birimiz ölsün. Ya aga ben neden her öldürdüğümün şeyini alamıyorum ya? Ben değil mi? Hayır mı dağıtıyorum? Neden bütün yükler başkasına gidiyor?
Aga öleceğiz. Öleceğiz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya yeter. Kardeşim yeter. Aga bu nasıl bir şeydir ya? Ya Allah rızası için gitsin bu ya. Ana. Edgar'lı şeyi öldürdüler la. Yes. Hadi öldürürsün. Hadi. Yes. Ya oğlum ya şey öldü neyse. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Alalım bu yükleri hemen. Al sen borcum. Ben bunları alacağım. Hop. Gelin bakalım kutular. Ya kutular bir kere de tek seferde gelin ya. Aga ölürsek çok kötü olacak. Nereye kaçıyorsun Mortis'in yanına? Mortis seni koruyacak mı? Ya. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirme kararı alıyorum. Ee, bu arada size şöyle bir haberim var. Bunları bitirdiğimde, yani bu seri bittiğinde bir tane video yapacağım. Yani kutularla ilgili, kutu açmayla ilgili. Neyse diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz.